Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resuluna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resuluna Muhammed. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul uhdeten min lisani yefkahu kavli. Cümleden selamünaleyküm. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, mağfireti, affı, hidayeti, inayeti bütün ümmeti Muhammed'in sizlerin ve bizlerin üzerine olsun inşallah. Allahu Teala bu gelişimizi inşallah ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna, hidayetine nasip eylesin. İnşallah bu akşamki sohbetimizin e, vesilesini Rabbil Alemin önce başta Filistin'e, diğer İslam alemine Allahu Teala fethi nasip eylesin. Rabbil Alemin oralarda, oralarda e, savaşan, göğsünü siper eden mücahitlere, mücahidelere de Allahu Teala onları korusun, muhafaza eylesin inşallah. Rabbil Alemin onları melek ordusuyla korusun, melek ordusuyla da desteklesin. Biz Allahu Teala'ya güvenirsek Allahu Teala bizi her konuda manevi ordularıyla, manevi komutanlarıyla, manevi askerleriyle, manevi veli kullarıyla da onların himmetiyle, bereketiyle Allahu Teala bize yardım eder. Ama bizim yapacağımız bir şey var. Allah'a güvenmek, Allah'a sığınmak, Allah için sevmek, Allah için de kızmak olsun. Sohbetimizin konusu da bu inşallah bu akşam. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Kaddesallahu sirraleyhim pirimizin, Evliyalar Sultanı'nın, Gavsul Azam, Bazul Eşref, Kudbu Rabbani, Şah-ı Geylani Hazretlerinin altmış iki sohbet kitabından e, inşallah otuz birinci sohbetini yapacağız. Allah için sevmek, Allah için de kızmak. Yani buğz etmek. Değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Bir şeyi gördüğünüzde ya elinizle ya dilinizle ya da diyor kalben buğz edin. Bir gün bir Allah dostu ve Evliyaullah hep dermiş kızmayın, bağırmayın, sinirlenmeyin dermiş. Ondan sonra bir gün bir şeye kızmış.
Ondan sonra kızınca dervişler tabi haliyle efendim siz söylüyorsunuz her yerde kızmayın, kızmak dervişliğe yakışmaz ama siz kızdınız diyormuş. Ondan sonra evladım demiş, siz nefsiniz için kızıyorsunuz, biz ise demiş Allah için kızıyoruz. Aradaki fark bu demiş. Evet. Şeyhimiz, pirimiz şöyle başlıyor sohbete. Kızgınlık gazap, gazap Allah rızası için ise diye övgüye değerlidir diyor. Allah rızası için olursa bu kızgınlık övgüye değerlidir diyor. Bizim kiminle dost olacağımızın, kiminle olmayacağımızın Allahu Teala bunu açıklamasını her yerde değil mi? Bize belirtmiş. Allah rızası dışında bir konuda ise diyor kınanır diyor. Kınama olur. İnançlı kimse kendisi için değil, kendisi için değil asla. Allah için kızar. Kendi yararı için değil. Ne yapıyoruz? Menfaatimiz düştüğü zaman değil mi? Yani menfaatimiz düştüğü, menfaatimiz kesiştiği zaman mı diyelim? Bir olumsuzluk olduğu zaman ne yapıyoruz? Hemen sırt çeviriyoruz. Bir söz var. Bunu hiç unutmayın. Bunu yazın bir kenara. Yola çıktıklarınızı yolda bulduklarınıza değişirseniz her konuda yola çıktıklarınızı yolda bulduklarınıza değişirseniz hem yolunuzdan hem de dostunuzdan olursunuz. Bir insan niye kızmaz? Çünkü bir menfaati yoktur. Bir çıkarı yoktur. Ha, Allah için, Allah'ın dini için, İslam için, Kur'an için değil mi? Kızabilirsin. İşte o zaman ne olurmuş bu iş? Allah katında bu kızgınlık övgüye mazhar kılınırmış. Nerede ne yapacağımızı Allah bize her şeyle öğretiyor. Yani nefsin için kızma diyor Allah. Evet. İşte bazen insanlar bakarsın ki hep affedersin, o da sanar ki hep ben doğru yapıyorum. Bir karşılık vermiyor. Düşüncesi daha oluşur insanlara değil mi? Artık bunu der ki ha ben doğru yapıyorum der. Ama gerçek edep neydi? Edepsizlik yapana edepli olmak. Allah bizi edepli eylesin her şeyden önce. Allah bizi güzel ahlaktan eylesin. Yani güzel ahlak varsa bir insanda, değil mi? Allah o kişiyi sever, yardım eder. Güzel ahlak olursa insanın kalbi de güzel olur. Kalp güzel olursa Allah o kulunu ne yapar? Sever. Tutan eli, gören gözü, işiten kulağı, bir de ne kaldı? Yürüyen ayağı olurum diyor. Hadisi kutsi'de değil mi? Peygamber Efendimizin hadisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bahsediyor. Evet. Allah'ın sınırlarından biri delinip ötesine geçildiği zaman işte o zaman kızılır. Yani şeriata muhalefet edildiği zaman, Allah'ın dinine küçük düşürdüğü zaman, Kur'an'a, Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme saygısızlık ettiği zaman, değil mi? O zaman ne yapmamız lazım? Hemen dur diyeceğiz. Dur. Yani gözümüz kör, af buyurun, kulağımız sağır olmayacak. Sen çık yola, korkma. İşte hep bu korktuğumuz için, konuşamadığımız için şu an dünya genelindeki, değil mi? Yapılan olaylar ortada. Bir avuç, değil mi? Bir avuç bütün dünyayı mikser gibi çalkalıyor. Yani gayrimüslimler bile ayağa kalktılar. Değil mi? Takdir etmek lazım. Vallahi takdir etmek lazım. Kalktılar, yapılan zulme, yapılan haksızlığa dur dediler. Niye? İnsan var çünkü. İnsan. Tamam, inanç, ırk, bunlar başka bir şey. Bu Allah ile onun arasında. Ama burada ne faciası var? İnsanlık faciası var. Yani bir nesili, bir e, ülkeyi, bir ırkı, bir nesli katletmek var. Allah ıslah eylesin.
Amin.
Allah ıslah eylesin.
Amin.
Allahu Teala kazdığı deste tuzaklara kendi başlarına makus eylesin.
Amin.
Rabbil Alemin Ebu Cehil'i, Ebu Leheb'i nasıl kazdığı kuyuya düşürdüyse Allahu Teala onların da kazdığı kuyuyu, oyunları kendi başlarına mahkus eylesin.
Amin.
Onun için Allah bizi de hidayet versin. Oradaki acıyı da hissetmeyi nasip eylesin.
Amin.
Evet. Nitekim kaplan da avını kaptıkları zaman ne yapar? Sinirlenir. Kaplan avını kaptıkları zaman bir başkası ne olur? Sinirlenir. Şunda şüphe yok ki Allah da kulu kızdığı için gazaplanır. Allah kulu kızdığı için gazaplanır. Mesela kızdık, öfkelendik. Ne yapmamız lazım? Ha? Hemen bir abdest. Sonra oturun. Olmadı, Bir uzanın. Değil mi? İşte o öfke, o sinir, o yatışma olacak şeyler bunlar yapıldığı zaman. Bir yerde bir sıkıntı yaşadık. Birimiz ateş, birimiz su. Ne yapalım? Hemen orayı terk edelim. Bu eşimizle de, ailemizle de olsa, işimizde de olsa, anne baba ilişkisinde, kardeş ilişkisinde, ne bileyim arkadaş, komşuluk, ticaret ilişkisinde de olsa birimiz kaçalım. Hani çok af buyurun bir söz var. Kaçanın anası ağlamaz derler. Yani niye ağlamaz? Başı sıkıntıya düşmez. Kaç. Çünkü yiğitlik nedir? Gerçek pehlivan neydi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçek pehlivan diyor. Güreşte rakibini tuşta yenen değil diyor. Gerçek pehlivan kızdığı an öfkesine hakim olan, öfkesine ne derler? Galip gelen, değil mi? Galip gelen. Onun için ya şöyle düşünmeyin. İşte ben erkeğim. Bak işte beni iki paralık etti. Şöyle etti. Nefsinin verdiği şeyleri sakın böyle düşünmeyin. Gerçek yiğitlik nedir? Edepsize edepli olmakta. Şöyle düşünün. Ramazan-ı Şerif'teyiz. Oruçtayız. Ne diyoruz? Ben oruçluyum diyorsun. Siz de şunu deyin. Aklıma geldi. Ben Müslümanım deyin. Tamam. Ne kadar güzel bir söz. Ben Müslümanım. Allah bizi Müslüman ülkede, Müslüman anadan, Müslüman babadan dünyaya getirdi ve Müslüman olarak da hakiki manada huzuruna kabul eylesin. Amin. Amin. Ne kadar güzel. Son nefes. Son nefes. Bütün iş son nefeste. Değil mi? Bütün iş son nefeste. Onun için anne baba duası da peygamber duası, annenin ayağının altında cennet var. Şu dilin son nefeste dönmesi annenin babanın razı olmasına sebep olur. Ne olursa olsun biz güzel ahlaklı olalım, onları sevelim, onları kırmayalım, onları incitmeyelim. Varlığında, sağlığında onlara hürmet edelim. Geçen evdeyim, bir arabadayım. Yanımda Bilal var, Muhammed Bilal. Birkaç kez bir şey söyledim. Böyle bir bozuldu. Dedim Bilal dedim, hatırlamazsın dedim. Sen küçüktün dedim. Bir şeyi dedim bilmiyordun. Tam on kere bana sordun dedim. On kere de sana cevap verdim deyince bizim Bilal şaşırdı.
Gitti. Böyle bir mahcup oldu. Dedim sen bir şey öğrenmek için aynı şeyi dedim bana çocukken on kere söyledin. Ben de sana dedim on kere söyledim dedim cevabını ne olduğunu. Bak dedim sen şimdi sinirlendin dedim. Baktım o Bilal gitti, başka Bilal geldi. Evet. Allah evlatlarımıza da e, inşallah e, hidayet nasip eylesin. Salih saliha olmasını nasip eylesin. Evet. Kendi yararına için kızdığı bir konuda Allah rızası için kızmış gibi bir tavır takınma ikiyüzlülük yapmış olmayın diyor. Bu hal ikiyüzlü münafıkların durumuna ne kadar çok benziyor. Okuyalım bir daha. Kendi yararı için kızdığım bir konuda Allah rızası için kızmış gibi bir tavır takınma. Yani şöyle düşün. Kendi yararın için bir şeye kızıyorsun değil mi? Ama Allah rızası için bir konuda aynı kızgınlığı yapmıyorsan, yani o konuda Allah'ın rızası için bir söz, bir tavır sergilemiyorsan, işte diyor bu Hazreti Şeyh, bu münafıklıkların alametidir diyor. Değil mi? Evet. Bu hal diyor iki yüzlü münafıkların durumuna ne kadar çok benziyor. Çünkü Allah rızası için olan davranış ne olur? Define ulaşır, kalıcı olur ve artar. Başka bir amaçla gösterilen davranış ise değişime uğrar ve ortadan kalkar. Bir davranış sergilediğin zaman nefsi arzularını, nefsi arzularını ve şeytanı yok et ve davranışı yalnız Allah rızası için ve onun emirlerini yerine getirmek için sergile. Başka şey için kendini yorma diyor. Yorma. Sadece o kızgınlığın Allah için olsun diyor. Değil mi? Kızmaya kalksak bir sürü kızılacak şey var. Evet. Allah bizi bu sohbetin içeriğine anlamayı nasip eylesin. Bakın İsa Aleyhisselam çölün otlarından yer, küçük su birikintilerinden içer. İsa Aleyhisselam. İsa neydi? Ruhullah Aleyhisselam. Ruhullah. Neydi İsa Aleyhisselam? Çölden otlarından yer ve küçük su birikintilerinden içermiş İsa Aleyhisselam. Mağaralara ve yıkıntılara sığınırmış. Bakın peygamber. Öyle kimse bedavadan peygamber olmadı. Bedavadan o makama çıkmadı. Allah herkese bir imtihan verdi. İşiyle, eşiyle, malıyla, sağlığıyla, bir şeyle.
Allah dağına göre kar, kuluna göre imtihan eder. Kahrı da hoş, lütfu da hoş değil mi? Ne gelirse başım gözüm üstüne. Ya Rabbi senden geldi. Ayşe'den, Fatma'dan, Ali'den, Mehmet'ten, patrondan, müdürden, amirden değil. Hepsi Allah'tan. Kişilere bağladığın an sen Allah'ı tam Celle Celaluhu tanımamış olursun. Bilmemiş olursun. Allah'ı bilmeyen de bu dünyaya gelmemiş olur. Doğmamış olur. Ne zaman insan doğar? İnsan Allah'ı bildiği an doğar. Allah'ı sevdiği an doğar. Ondan önceki hayat ne? Boş. Bir yerde okumuştum. Kim ki diyor Kur'an'ı okumadı, o hiç yaşamamış diyor. Hiç yaşamamış. Allah bize hem okumayı ve içindekiyle de amel etmeyi Kur'an'la bizleri haşır neşir eylesin. İnşallah kabirde de ahirette de bize şefaatlerine nail eylesin.
Amin.
Bir gün Hızır Aleyhisselam bir camiye gelmiş Cuma günü. Ondan sonra tam böyle hutbe okunacak. Hutbe okunurken birisi dalmış gidiyor. Hızır Aleyhisselam diyor ki kalk diyor, bak Cuma okunuyor. Hutbeyi dinle yoksa namaz diyor bozulur diyor. Olmaz diyor. Bir iki bir iki bir iki derken bak diyor senin diyor Hızır olduğunu söylersem diyor herkese saçını başını yolarlar diyor. <laughs> Neyse Hızır Aleyhisselam ya Rabbi bunun diyor defterde benim ismim yok diyor. Kim bu diyor. Rabbil Alemin Hızır'a diyor ki senin defterindekiler beni sevenler. Benim defterimdekiler benim sevdiklerim diyor. <laughs> Onun için yani nereden geldi iş? Kimseye karışma diyor. Uyur, yatar. Kabe'ye gidiyorsun. Bir yerde uzanıyor bir adam. Yatıyor. Kim bilmiyoruz. Allah'ın misafiri. Ravza'da Habibinin misafiri. Resulullah Efendimiz'in. Onun için yatmış, kalkmış. Hiç karışmayın. Oralara gittiniz, geldiniz ve oralardaki kötülükleri ya da kötülük demeyelim de düzeltelim, özür. Yani oradaki hoşunuza gitmeyen şeyleri geldiğinizde anlatmayın. Biz onları oraya görmeye gitmedik. Neyi anlatacağız? Çok güzel, çok hoş. Vallahi iyi ki gitmişim. Sen de git kardeşim. Git bir Kabe'de tavaf et. Habibinin huzuruna gel. Selat getir. Orada bir selamla huzurundan geçerken, huzuruna gelirken. Bakın gittikçe işler zorlaşıyor.
Eskiden ne güzel giriyorduk cennet bahçesine. Şimdi var mı son zamanda giden? Randevuyla. Değil mi? Galip Efendi. Randevuyla gidiyorsun. Randevuyu alamadın ve gidemiyorsun. Onun için beş şey gelmeden diyor. Beş şeyin kıymetini bilin. Birincisi ölüm gelmeden önce yaşamanın. Yaşamanın. Hastalık gelmeden önce sağlığın. Yaşlılık gelmeden önce gençliğin. Fakirlik gelmeden önce zenginliğin. Bir de boş vakit vardı. Ne? Boş vakit yani e, ne diyorlardı ona? Boş vakitle ilgili. Yani he, meşguliyet gelmeden önce zamanın kıymetini bilin. Bakın öyle insanlar var şu anda buraya gelemiyorlar. Hasta. Öyle insanlar var değil mi? Sıkıntı içinde gelemiyor. Ama biz gelmişiz. Allah da gelmeyi devam eylesin.
Amin.
Bakın gençler var. Hacca gidiyorlar, koşuyorlar, gidiyorlar. Adam yaşlılığı bekledi. İşte kat atmayı, apartman atmayı, evlatları bekledi, zenginliği, fakir, hepsini bekledi, bekledi. Hac, hac farz, farz. Nasıl ezan okundu? Allahu Ekber camiye farz. İşte hac da, hac da yaşlılık ibadeti değil. Buluğ çağına erdiysen, akıllıysan, durumunda misat, mikat, e, neydi o? Nisap miktarı zenginliğe ulaştıysan hac farz. Diyorum yazıl ya çıkmaz diyor. Sen zaten gitmek istemiyorsun. Çıkmaz tabii. on beş sene var. on beş sene biliyorum. İnanın hac çıkmıyor. Bir ümre yap gel. Yok diyor, ben önce hacca gideceğim. Geçen gene birisi söylüyor. Çok pahalandı, nasıl gideceğiz? Onun için Allah verdiyse kıymetini, kadrini bilip gidelim. Neyi bekleyeceğiz? Hiçbir şey. Çocukların büyümesini beklemeyin. Onların evlenmesini beklemeyin. İşte ne bileyim e, dünyaya hakim olmayı, zenginlemeyi, böyle aşırı zenginlemeyi de beklemeyin. Varsa elinde Allah sana verdiyse git. Ha sonra bu zenginlik senden gitti. Gitti. Oldun fakir. Borçlusun. Ölene kadar borçlusun. Gittin borçlu gidiyorsun. Bir daha o zenginlik sana gelmez ise borçlu. Ben öyleydim. Bak kendime örnek vereyim. Açık açık. Gidemedim. Aradan kaç sene geçti? Aşağı yukarı o zaman. Yani yirmili yaşlarda gidebilirdim. yirmi yirmi beş arasında gidebilirdim. Yani olmadı. Nasip olmadı. Gitmedik. Neyse. En son otuz yedi ya da otuz sekiz yaşında yazıldım. otuz sekiz yaşında. Hatta param da yoktu. İnanın param da yoktu. Daha işte hani gidemedim dedim ya. Sonradan Allah gene bir fırsat verdi bana. Bu sefer dedim ki arabayı satıp gideceğim. Arabayı. Bir arabam var. Ha, evim de var. Oturuyorum. Dedim Allah yoluna, çünkü benim borcumdu. Daha önce ben gidebilirdim. En lüks şekilde de gidebilirdim. Ama gitmedik. Allah bizi bir ters taklaya çevirdi. Hepsini aldı gönderdi. Elinden gidemedik. Sonra işte tekrar otuz sekiz yaşında, otuz yedi yaşında niyet ettik. kırk bir yaşında da Allah nasip etti. Yani bu niyeti nerede yaptık? Niye anlatıyorum bunu? Teşvik babında. İlk işte bu yola girişimiz otuz yedi yaşında bir ümre yolculuğunda başladık. O yolculuğa tasavvuf, bir yere intisap derken işte e, sonra yazıldık, çıkmadı. Sonra iki sene sonra gene çıkmadı. otuz dokuz, işte iki bin sekiz, iki bin dokuz bir ümre, Ramazan ümresi iki bin dokuz. Onda çıkmadı. on birde çıktı, gittik. Ve arabayı da satıp gitmedik. Ve Allah bize bir imkan verdi. İmkan verdi. Ondan sonra daha güzel kapıları açtı. Yani inanın Allah için harcadığınız şeyin Allah size fazlasıyla geri gönderiyor. Gönderiyor. bire on, bire yüz, bire yüz bin. O kapıyı bir açalım. Ondan sonra Allah bize gönlümüzü zengin eylesin önce. Adamın parası var. Diyor ki ben diyor Araplara diyor param yedireceğim diyor. Ne kadar yanlış bir şey. Ne kadar. Yani Peygamber Efendimizin ırkı da sallallahu aleyhi ve sellem Arap değil miydi? Ve Efendimiz ne buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem? Irkçılık yapan bizden değildir diyor. Arap'ın Acem'den, Acem'in Arap'tan, siyahın beyazdan hiçbir üstünlüğü yok. Onun için etrafımızda yabancı uyruklar var, yabancı kardeşlerimiz var. Aslında onlara birçoğuna ne diye hitap etmemiz lazım? Onlar macir. Öyle mi Hasan Hoca? Biz neyiz burada? Ensarız. Evet, ensar, macir. Resulullah Efendimiz ne yaptı sallallahu aleyhi ve sellem? Selleme Medineliler kucak açtılar. Beğenin, beğenmeyin. Onlar da bizim Müslüman kardeşimiz. Allah onların rızıklarını, ömürlerini, kısmetlerini buraya attı. Siz şükredin, sizi başka yere atmadı. Ya, bir de böyle düşünün. Allah kimseyi evinden, yurdundan asla etmesin. Gücümüz, yani bir şey yapmıyorsan, yani kalbinden de onlara buğz etme. Çalıştırıyorsan işte mesela, değil mi? Ne yapacaksın? Bu e, ne diyorlar onlara? Yabancılara?
Göçmen deyip de sigortası da yok deyip de maaşını da az verme. Bir Türk'e, bir Müslümana ne veriyorsan aynısını ona da ver. O düşmüş gelmiş, el açmış. Allah göndermiş. Değil mi? Yani ona sen yabancı diye az verme. Gönül terazini koy, öyle ver maaşını. Evet. Dünyadan diyor gönül bağını kesmiş kimse diyor yemeği içmeyi bırakır. Arif kullar da bilmediği şeyleri yemekten kendilerini uzak tutarlar. Yani bu neye benziyor? Ee, yani biraz daha onlardan uzak olmalarına ne diyorlar? Yok, başka bir şey isim var. Yani yememelerine bir şey diyorlar. Neyse aklıma gelirse söylerim. Onlar aç bırakılmışlar ancak doktorları eliyle onlar yerler. Onların hastalığı Allah'tan uzak düşmek, şifaları ise Allah'a yakın olmaktır. Bir insanın şifası Allah'a yakınlıkla, bir insanın zenginliği yine Allah'a yakınlıkla olur. Ne kadar Allah'a yakın oldun, o kadar zenginsin. Ne kadar Allah'ı bildin, o kadar sıhhatlisin. Ne kadar Allah'tan uzak oldun, o kadar da fakirsin, mahrumsun. Allah'ı bilmek en büyük zenginlik. Öyle değil mi? Ya, dünya senin olsun. Bu ülke senin olsun. Allah'ı bilmedikten sonra ne kıymeti var? Vallahi yok. Var mı? Gerçek zenginlik Allah'ı bilmekle. Evet. Şunu okuyalım, bitirelim. Bugün misafirlerimiz de var. Rafael Efendi, babası Roman Efendi, Allah razı olsun, gelmişler Polonya'dan. Allah da onların ayaklarına, vücutlarına sağlık versin. Allahu Teala da onları inşallah bize manevi olarak kardeş eylesin.
Amin.
Evet. Oğlum diyor Hazreti Şeyh. Bunu kime söylüyor? Dervişlerine. Oğlum, kurtuluş istiyorsan insanları kalbinden çıkar. Bakın reçete açık. Kurtuluş istiyorsan dünyada da ahirette de insanlara, bu eşin olur, evladın olur, kardeşin olur, arkadaşın olur, sevdiğin bir kız olur. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun kalbinden çıkar. Ve onlardan korkma. Korkma. Güzel bir yiğitlik. Sen korkarsan Allah seni onlara galip eder. Allah'tan korkacaksın. Onlardan korkma. Ve bir şeyde bekleme. Maddi olarak, manevi olarak. Bütün lütuflar Allah'ın elinde.
Allah'ın elinde. Bizler, sizler nesiniz? Sadece bir vesile. Evet. Onlara yakın ve sıcak da durma. Yani kalbine koyma. Koyma. Kalp kimin yeriydi? Allah'ın yeri. Hiçbir yere sığmam ki. Evet. Hepsinden kaç. Reçete çok güzel değil mi? Her şey var. Hepsinden kaç. Ve leş görmüş gibi onlara karşı yüzünü ekşit. Bu dünya için arkadaş olanlar için geçerli. Dünya için birbirini sevenler için. Bir hak dostu biri selam verince o yüzünü ekşitirmiş. Bütün sevabı o güldüğü için o alsın diye. Nasıl bir amaç? Nasıl bir düşünce? Evet. Bunu diyor başarabilirsen Allah'ın andığında huzur, başkaları andığında da darlık bulursun. Bunu yaparsan Allah'ı andığında, Allah'ı zikrettiğinde, Allah'ı düşündüğünde, gönlüne, kalbine koyduğunda, koyduğunda ne bulursun? Huzur. Boşalt kalbini. Ne varsa. Sonra başkalarını andığında da darlık bulursun. Allah bize, kalbimize genişlik versin.
Amin.
Kalbimize güzellik versin.
Amin.
Kalbimize inşallah sevgisini, muhabbetini versin.
Amin.
Allah Celle Celaluhu hepimizi affetsin.
Amin.
Hepimizi kendine layık kul eylesin.
Amin.
Allah bizi Allah için sevmeyi, Allah için de kızmayı hepimize nasip eylesin.
Amin.
Gecemiz mübarek olsun. Hastalar şifa bulsun. Dertler deva bulsun. Allahu Teala gönlünüze, kalbinize ne muradınız varsa nasip eylesin. Var olun, sağ olun. Allahu Teala emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.